Merhaba arkadaşlar. Bugün size öğlen mesajları hakkında biraz bilgi vermek istiyorum. Şu an vardiyama geldim. Benim vardiyam on ikide başlıyor öğlen. Ve her öğlen on ikide birkaç yere mesaj atmamız gerekiyor. Biz bunlara işte öğle mesajları ya da noon report ismini veriyoruz. Öncelikle yaptığımız son yirmi dört saatteki gidilen ortalama sürati bulmak ve mesafeyi bulmak. Onun için işte elektronik haritadan yani E C D I S'ten mesafeyi çıkarıyoruz. Daha sonra işte ortalamamız kaçsa ona göre not alıyoruz. Şimdi az sonra biraz daha ayrıntılı bahsedeceğim ama biz şu an bir time charter olarak gemi kiralanmış şeklinde ve belli bir hızla gitmemiz gerekiyor. Şu an bizim gitmemiz gereken hız ortalama on iki knot olması lazım son yirmi dört saatte. Ama tabii biz onu tutturamadık şu an. Şimdi ortalamayı tutturamadığımız için bunun bazı nedenleri var. Yani bu tutturmamız gereken ortalama sakin havada, işte belli kurallar alt çerçevesinde olan bir şey. Şu an dışarıda dalga boyu yüksek olduğu için ve akıntı olduğu için, swell de olduğu için biz bu ortalamayı tutturamıyoruz. Bunu da işte mesajlarda belirteceğiz. Ben dışarıyı göstereyim size. Bir dakika şeyi ayarlayayım. Evet. Şimdi sancak baş omuzluk tarafından gelen yüksek dalgalar var arkadaşlar. Minimum iki buçuk metre, üç metreye de çıkıyor. Akıntı da var. Ondan dolayı bunları remark olarak yazacağız. Zaten şeyde göstereyim ben size. Zaten akıntıyı tut, yani ortalamayı tutturamayacağımızı havacı da biliyor. Hani bir ara fırtına ile mücadele videosu paylaşmıştım. Orada bahsediyorum aslında. Havacılar e, hava raporu yolluyor diye. Şöyle bize zaten bilgi geliyor. Burada akıntının olduğunu, havanın yüksek olduğunu zaten bizde belirtiyor. Ama biz yine de mesela ekran görüntüleri alıyoruz. O zamanki havanın kötü olduğunu kanıtlayacak belgeler lazım. Bu daha sonra karşımıza çıkabiliyor çünkü. Yani şu an havacı da zaten on iki tutturamayacağımızı söylüyor. Biz de tutturamadık zaten. Onun için destekleyici bilgilerle mesajlarımızı hazırlayacağız. Şimdi ben aldım mesafeyi. Ortalamamız on bir on sekiz çıktı. İşte onun dışında bazı aldığım bilgiler de var. Mesela kaç rotasına gittiğimizi not alıyoruz.
Saat on ikideki pozisyonu alıyoruz. Ben şöyle telefona çekmiştim. Ve her öğlen çekiyorum telefonu. Daha sonra bakmak istersem hızlıca oradan bakıyorum. Ya şöyle bir kağıda not alıyorum ben. Daha sonra bunu elektroniğe de geçireceğim. Çünkü bilgiler daha sonra bize lazım olacak. İşte saati, pozisyon on ikideki etamız, rüzgar, sibel, akıntının yönü, gidilen mesafe, ortalama sürat. Birkaç değer daha var şimdi onlardan da bahsedeceğim. Şimdi ben rüzgarı falan not almıştım. Şimdi bilgisayar bölümüne geçelim. Orada biraz dolduracağız. Şimdi bu gemiler time charter olarak çalışıyor genellikle uzak yolda. Şimdi time charter nedir? Şirket gemisini bir tane kiracıya kiralıyor. Büyük kiracılar da var mesela. Onlar daha uzun süre kiralıyor. Mesela bir yıl boyunca gemiyi kiralıyor. Kiraladığı zaman ne oluyor? Bu kiracılar mesela şirkete, fiyatları tam bilmiyorum ama ortalama size bir şey söyleyeyim. Günlük yirmi bin dolardan şirket gemiyi kiralıyor. Mesela Oldendorf çok büyük bir kiracı. Dünya üzerinde çoğu gemi, yani bine yakın gemisi vardır kiraladığı. Kendileri de işletiyorlar. Orada öyle örnek vereyim. Bizimki Oldendorf değil ama yani büyük diye söylüyorum. Oldendorf bu gemiyi kiralıyor bir yıl boyunca. Kiraladığı süre boyunca da bize yakıtını veriyor. Yani yakıtı kiracı ödüyor. Şimdi ama şirket anlaşma yaparken kiracılarla belli bir işte ortalamayla gidebildiğini göstermesi lazım. Nasıl diyeyim yani? Mesela EcoSpeed'le yüklü gidecekseniz on iki knot diye anlaşma yapıyor. Ki gemide öyle yapıyor zaten. Yani geminin hızına göre. Mesela full gidecekseniz, Eco'da değil de full gidecekseniz, bir de yüklüyseniz mesela on bir buçuk yapıyor diye anlaşma yapıyor. Bunlar tabii sakin hava tarzı durumları var. Biz de ona göre işte bilgilendirme yapıyoruz. Şimdi yakıtını kiracı koyduğu için biz de kiracıya, havacısına her gün mesaj atıyoruz. Yani o kadar çok mesaj atmamızın nedeni bu aslında. Bir dakika şunu da yazayım. Bunun doğrultusunda bazı değerler istiyor işte kiracılar günlük. Şimdi bu adam bizle anlaşma yaptı. Ortaya tutturamadı belki ama bize yalan mı söylüyor, doğru mu söylüyor? Tabii kanıt istiyor yani. Kendine kadar havacısı takip etse de işte makine değerlerini istiyor. Makinede gerçekten öyle mi falan. Biz bu hani dedim ya kiralama günlük time charter diyoruz bu olaya arkadaşlar.
Time Charter'da kiracı neler ödüyor? Yakıt masraflarını ödüyor dedik. İşte fuel oil ile dizel oil ya da gaz oil'i. Onun dışında liman masraflarını kiracı ödüyor. Kiracı onun dışında başka bir şey ödemiyor. Bir de günlük kira veriyor tabii şirkete. Dediğim gibi ortalama sallıyorum yani şu an bilerek söylemiyorum. yirmi bin dolar vardır bu geminin kirası diye düşünüyorum yani. Bir de yakıt koyuyor. Bizim gemi mesela günde yirmi üç buçuk ton yakıyor Eko'da. yirmi üç buçukta tonu bin dolar desek yirmi bin dolar. Yani kiracıya bu geminin günlük maliyeti kırk bin dolar. Ve biz de Tayland'dan şeye boş gittik arkadaşlar. Nasıl diyeyim? otuz yedi günlük seyri boş gittik. Günlük kırk bin dolar harcadığını düşünün. Bizi otuz yedi gün boyunca boş götürdü. bir buçuk milyon doları bomboş götürdük yani. Demek ki aldığımız yük o kadar pahalı ki, değerli ki şu mısır taşıyoruz seksen bin ton. Adam oradan oraya boş götürme gereksinimine girebildi. Şimdi ne diyorduk? beş tane kime mesaj atıyorum peki? Niye beş tane? Geliyorum hemen. beş tane atmam, attığımız mesajlar şöyle. Bir şirket var. Aynı zamanda şeylere de giriyorum arkadaşlar da. Bir kere şirkete atıyoruz, atıyoruz. Şimdi bizim şöyle bir durum da var. Geminin uzun süreli bir kiracısı var. Ama o kiracı da başka birine kiralıyor gemiyi. Biz ona subcharter diyoruz. Baştan o zaman kimler attığımızı söyleyeyim. Şirket. Normal charter iki. Ee, subcharter üç. Subcharter'ın havacısı dört. Bir de bizim şirketin havacısı toplam beş mesaj. Yani biz gemi bir tane adama kiralamışız. O adam da başkasına kiralamış. Ama yakıt takibini tabii istiyor herkes. Ne kadar gemi yakıt yakıyor, bilmem ne yapıyor. Şimdi ben pozisyonu bir daha kontrol edeyim, doğru mu yazıyorum? Şimdi time charter bu arkadaşlar. Ben diğer charterlardan da bahsedeyim. Bareboat charter var. Çıplak kiralama deniyor. Onda da kiracı gemiyi komple kiralıyor. Yani mesela şu an time charter'da personeli bizim şirket sağlıyor. Kiracı sağlamıyor. Ama çıplak kiralamada, bareboat kiralamada personelinden her şeyine kadar kiracı karşılıyor her şeyi. Orada sadece, orayı tam hatırlamıyorum. Bunu bilenler varsa yorumlara yazsın. Sigortayı mı öyle bir şeyi sadece şey armatör karşılıyor. Onun dışındaki şeyi bütün hepsini kiracı karşılıyor diye hatırlıyorum. Bunu bilen arkadaşlar yazarsa ben de öğrenmiş olurum. Ne dedik? Bareboat dedik. Ha, owner dediğimiz var arkadaşlar. Owner da armatör işte. Owner'a armatör diyoruz. Bareboat'ta sadece ben sigortayı kira şey armatör karşılıyor diye biliyorum. Geriye kalan her şeyi kiralayan kişi karşılıyor diye hatırlıyorum. Dediğim gibi o yanlışım varsa burada lütfen belirtin ki ben de öğreneyim. Sonra time charter var dedik işte. Time charter'da tekrar söyleyeyim. Yakıtı ve liman masraflarına kiracı karşılıyor. Onun dışında karışmıyor. Bir de Voyage Charter var. Voyage Charter'da da armatör ton başına para kazanıyor. Yani kaç ton taşırsa, ki bu özellikle yakın çalışan gemilerde oluyor mesela on bin ton, on beş bin ton, otuz bin ton. Yani yakın seferlerde çalışan gemilerde genellikle bu şekilde oluyor. Voyage Charter ton üzerinden hesap yapılıyor. Aynı zamanda bunu da doldurmaya çalışıyorum da arkadaşlar. Ama burada şöyle liman masrafları değişebiliyormuş arkadaşlar. Öyle biliyorum ben. Yani anlaşmanıza göre liman masrafı derken e, yük elleşleme bölümü var. İşte yükü indirme, yani gemiye yükleme, gemiden tahliye etme, yükün tutulacağı yere götürme. Bu anlaşmayla yapılıyor diye biliyorum ben. Voyage Charter da o şekilde. Tabi bunların süresi var işte. Siz belli bir sürede de götüreceğinizi taahhüt ediyorsunuz. Götüremezseniz ona göre götüremezseniz ona göre şey oluyor işte. Para ödemeniz lazım. Mesela şöyle bir şey oldu. Biz time charter'dayız. İnşallah olmaz ama bir makinemiz bozuldu diyelim. Bir gün kaldık yani. Hareket edemedik. O gün parasını, bir günün parasını şirket kiracıya geri ödüyor. Aralarında bir yazışma şekli var. Biz bu şeyleri bilmiyoruz arkadaşlar. Yani kaç paraya anlaşılmış, ne yapılmış. Biz sadece talimat geliyor. Şununla gideceksiniz. Gemi bölümü bunu biliyor. Onun dışında biz herhangi bir bölümü bilmiyoruz. Fiyatlar nedir? Arada başka anlaşmalar var mı? Onunla ilgili bilgimiz yok. Bizi de ilgilendirmiyor zaten o bölüm. Ee, dediğim gibi mesajları açacağım. Onları hazırlıyorum işte. Onun dışında neyden bahsedebilirim size?
Ben mesajların hepsini hazırlayacağım arkadaşlar. beş mesajı. Daha sonra Süvari Bey onayladıktan sonra, yani geminin kaptanı onayladıktan sonra mesajlar gidecek. Şimdi şöyle bir şey var mesela, gemiden her yollanan mail, mesaj kaptanın ağzından çıkmış gibi oluyor. Yani kaptanın onayı olmadan gemiden hiçbir mesaj gitmiyor. Ben burada hazırlayıp kafama göre yollamıyorum. Ben hazırlıyorum. Süvari Bey geliyor işte. Bakıyor havayla benim yazdıklarıma bakıyor. Uygunsa yolla diyor. O kontrol ediyor zaten. Yolla diyor. Ama o değiştirmek isteyebilir bazı şeyleri. Ya mesela ben az yazmış olabilirim havayı. Mesela bunu değiştirdiler. O tarz. Yani buradaki kritik önemli bilgilerden biri de bu işte. Kaptan onayı olmadan gemiden hiçbir şekilde mail atılmıyor. Çünkü kaptan ağzından çıkacağı için. Onun dışında işte dediğim gibi tutturamadığımız için şu an mesela ortalamayı biz zaten E C D I S'ten falan görüntü alıyoruz. Orada hızını falan gösteriyoruz. İşte havacının da bilgileri var. Kendi bizim havacımız da var. Onun raporuna da ekran görüntüleri alıyoruz. Bu şimdi biz bunu niye kayıt altına alıyoruz? Bu dediğim gibi normal diğer gemilerde de çok kayıt altına alınmaz. Ben bir de bunu Excel olarak da kayıt altına alıyorum. Mesela diyor ki yirmi gün önceki mesela sefer bitiyor. Bu sefer bitiyor. Bir ay sonra diyor ki iki ay önceki şu gündeki yakıt işte ortalama tutmadı mesela. Şimdi senin o bilgiye ulaşman gerekiyor. Bunu düzgün tutuyoruz ki biz herhangi bir şey olduğu zaman işte resimleriyle, bilmem neleriyle, jurnal kopyalarıyla o kişiye gösteriyoruz. Sonra şirket kendi arasında anlaşıyor tabii kiracıyla. O bölüm bizi ilgilendirmiyor. Biz elimizdeki verileri gönderiyoruz. Yani daha sonra bu bilgiler lazım olabildiği için bunları tutmamız gerekiyor. Ya bundan iki ay sonra sefer alakasız olmayan bir zamanda da sorabiliyorlar. İşte günlük mesajı aynı zamanda E T A mesajları açacağız. E T A mesajı da tahmini varış süremiz, estimated time arrival anlamında. Mesela biz şu an Singapur'a gidiyoruz. Singapur'a tahmini varış sürelerimiz işte kiracıya, şirkete, acenteye falan mesaj atıyoruz. Onları açacağız. İlk olarak bir üçüncü kaptan geldiği zaman bunları hazırlıyor. Yani bu yüzde doksan bütün gemilerde aynıdır. Ben tabii şu an kuru yükteyim. Yani başka gemilerde sistem nasıl? Konteynerde de tabii nun rapor vardır ama başka şeyler de olabilir mesela. Kuru yükteki nun, standart bir nun mesajı bu şekilde arkadaşlar. Umarım güzel bir video olmuştur. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.